Ne var bunlarda?
Yok ya, ya şey challenge çizecekler.
Ah.
Yok o yeme.
Allah.
Challenge çizecekler. Şey anneanne pasta açtılar, oradan verecek.
Ah.
Yok yok.
O senin.
Babası diyor ya.
Senin gücün yok da ana ver açayım.
Atamadım ben.
<laughs> Ver açayım.
Ey amına koyayım ben.
Ben bile zor açtım. Buyur hanımefendi. Ye.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Bir yandan da elinde bu olsun.
Çözeceğiz, çözeceğiz tamam. Sıkıntı yok, halledeceğiz.
Tut.
Ben de, ben de.
Anneannemi hep böyle besliyoruz.
Bulacağız onu. Merak etme, tamam mı? Hiçbir şey gelmiyor. İkisini de kaybedeceğim. Kimseyi kaybetmeyeceğim.
Nasıl, güzel mi anneanne?
Öyle delirtme. Kaybetmek yok. Kaybetmek yok. Kaybetmek kötü. Çok kötü. Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Bir tane de ben yiyeyim şunu bakayım tadı nasılmış.
Kaç dakikamız var? kırk iki. İki, kırk iki.
Hmm, hmm, hmm.
Tamam, ee, sakin olalım, tamam mı?
Hmm, güzelmiş.
Sakin ol böyle.
Bu lezzetliymiş.
O Juliet, sen Romeo. Ne olacak sonumuz böyle. Piyes başlamak üzere. Sahneyi bulmak istiyorsan o sahneyi bulup seni oraya gömeceğim ben. Beni yan çevir.
Bu, bu kapatayım görmesinler.
Ben her şeyim. Beni ortadan kes.
Saklı saklı al şunu.
Ben hiçbir şeyim. Ben hiçbir şeyim.
Aha.
Çarşısı yok, pazarı yok, geleni var, döneni yok. Un değil, tuz değil, kesilince çıkan toz makbuldür.
Ah bir tane daha.
Hı.
Son.
Nikahtan çıkanlar önce oraya bakar, derisi börek, ölüsü derisi olur.
Son. Son al şunu. Al şunu anneanne. Güzel bu. Al al al. Al şunu.
Boncuk yemediler.
Al şunu.
Ben kırk yıldır bulmaca çözüyorum. Ben hayatımda böyle saçma sapan şey görmedim. Ya bu nedir lan? Celesun, var mı oğlum bir şey?
Atın sözlerini.
Hiçbir şey yok. Alişan, bak şuna bak.
Ha.
Bak şuna.
Bitti.
Bakayım.
Romeo, Juliet, William Shakespeare, Pires, Dadı, Montecüber, Mercutio, Tybalt.
Koltuğun da güzel ha. Tahtada esir.
Tamam Alişan, hiç sıkıntı yok. Bak buna bak. Çarşısı yok, pazarı.